Fotoğraf tablosu kanalıyla tekrar sizlerleyim arkadaşlar. Bugün öncelikle sizlerle beraber e, nasıl üç D e, harf yapılır onu göstereceğim. Öncelikle e, fotoğraf tablosu kanalımızın e, F diye yazalım. Gördüğünüz gibi F yazdık şurada arkadaşlar. İşte sonra oraları bir kareye dönüştürelim. İlk defa F'm güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf tablosu kanalımın F'sini yaptım. Ee, işte sonra e, buraya şey yapıyoruz. Mesela bu üç D ya. Bu şu anlık bir şey değil arkadaşlar. Normal bir F harfi. Kemal'le. Bunu üç D yapmak için arkadaşlar şurada dikdörtgen var gördüğünüz gibi. Şurada uzun bir dikdörtgen var. Kalemle gösteriyorum şu an. Onun yanına bir daha dikdörtgen çiziyoruz. Çizdik gördüğünüz gibi. Sonra bunu da e, boyadığımızda, şu an pilot kalemimi yanıma almamışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar F resmi üç D oldu fotoğraf galerisinin. Diğer videolarımız için abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye bye.